400 geçilmeden hemen dışına doğru geliyor 1 numaralı WARDENCLYFFE. Son 300 metreye girildikten sonra rakibini yakalamakta zorlanmıyor. Son 300 metreye girilirken 1 numaralı WARDENCLYFFE lider. Mehmet Kaya geriyi kontrol etti. Safkan da emin adımlarla fule yaparak fotoya doğru ilerliyor. Attığı her adımda rakiplerinden biraz daha uzaklaşıyor. Çok kolay yine her zamanki gibi ve fotoya doğru emin adımlarla ilerlerken bir birinciliğe daha imza atıyor WARDENCLYFFE. 2 numaralı Dragon Pulse ikinci oldu. 4 numaralı Appreciate Proteo üçüncü. 3 numaralı Poker Face de yarıştan dördüncü olarak ayrıldı. Şencan Fotocan koşusunu 1 numaralı WARDENCLYFFE Mehmet Kaya ile kazandı.
Orta kulvarda liderliği almaya çalışıyor. 2 numaralı Dayanıklı Tay şimdi liderliği aldı. Dış kulvardan 1 numaralı Boğaz Çocuğu'nun, onun dışından 5 numaralı Muzatçı'nın gayretleri var. Orta kulvardan 1 numaralı Boğaz Çocuğu, dışından 5 numaralı Muzatcan temposunu arttırdı. 2 numaralıktı Dayanıklı Tay son 100 metreye gelirken şimdi geçirmeye çalışılıyor 1 numaralı Boğaz Çocuğu tarafından. Son metrelerde 1 numaralı Boğaz Çocuğu, içinde 2 numaralı Dayanıklı Tay, 1 numaralı Boğaz Çocuğu koşuyu kazandı. 2 numaralı Dayanıklı Tay ikinci, 5 numaralı Muzatcan üçüncü, 3 numaralı Kızıl Gezegen dördüncü, 4 numaralı Mahmut Usta da koşuyu 5. sırada tamamladı. Antalya'da 6. koşuyu 1 numaralı Boğaz Çocuğu Ercan Çankaya ile kazandı.
Değerli izleyenler, yarış Komiserler Kurulu tarafından incelendi ve sıralama değiştirildi. Birinci ve ikinci yer değiştirdi. Yarışta sıra 2, 1, 5, 3, 4 şeklinde değişti. 2 numaralı Dayanıklı Tay Selim Kaya ile koşuyu kazanmış sayıldı. 1 numaralı Boğaz Çocuğu ise yarıştan ikinci ayrılmış oldu.
5 numaralı Can Efe viraj dönülürken düzlüğe önde çıktı. Şimdi dışarıdan 4 numaralı Bahubali'nin, bariyer dibinden 5 numaralı Can Efe'nin, dış kulvardan da 7 numaralı Lion Pecker'ın gayretleri var. Bu sırayla son 200 metreye girilmek üzere 5 numaralı Can Efe koşunun 4-5 boy farklı lideri. 5 numaralı Can Efe son 200 metreye de 5-6 boy farklı önde giriyor. Dış kulvardan 3 numaralı Süper Sadi'nin gayretleri var. 5 numaralı Can Efe son 100 metreye de 6-7 boy farklı önde giriyor. 2 numaralı, düzeltiyorum, 3 numaralı Süper Sadi ikincilikte, 5 numaralı Can Efe koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Süper Sadi ikinci, 7 numaralı Lion Pekin üçüncü, 4 numaralı Bahubali dördüncü, 2 numaralı Çakırdağlı da koşuyu 5. sırada tamamlıyor. Antalya'daki 6. koşuyu 5 numaralı Can Efe Vedat Abiş'le kazandı.
Taylar düzlüğe çıktı. 3 numaralı Lynx düzlüğe önde çıktı orta kulvardan. 4 numaralı Sedat'ın dıştan da 6 numaralı Tombi'nin gayretleri var. Şimdi dışarıdan gelen 6 numaralı Tombi içindeki 7 numaralı Bummer Girl'ü yakaladı. 3 numaralı Lynx son 200'e koşunun lideri olarak girdi. 6 numaralı Tombi gelmeye çalışıyor. Ortalarında da 7 numaralı Bummer Girl. 3 numaralı Lynx dışarıdan 6 numaralı Tombi geliyor. 3 numaralı Lynx ve 6 numaralı Tombi birincilik için aynaya yakın geçtiler. 7 numaralı Bummer Girl koşuyu 3. tamamlarken 4 numaralı Sedat da koşunun 4.sü oldu. 3 numaralı Lynx mi kazandı yoksa 6 numaralı Tombi mi? Kararı varış hakemleri verecek. Taylar düzlüğe çıktı. 3 numaralı Lynx düzlüğe önde çıktı orta kulvardan. 4 numaralı Sedat'ın dıştan da 6 numaralı Tombi'nin gayretleri var. Şimdi dışarıdan gelen 6 numaralı Tombi içindeki 7 numaralı Bummer Girl'ü yakaladı. 3 numaralı Lynx son 200'e koşunun lideri olarak girdi. 6 numaralı Tombi gelmeye çalışıyor. Ortalarında da 7 numaralı Bummer Girl. 3 numaralı Lynx dışarıdan 6 numaralı Tombi geliyor. 3 numaralı Lynx ve 6 numaralı Tombi birincilik için aynaya yakın geçtiler. 7 numaralı Bummer Girl koşuyu 3. tamamlarken 4 numaralı Sedat da koşunun 4.sü oldu. 3 numaralı Lynx mi kazandı yoksa 6 numaralı Tombi mi? Kararı varış hakemleri verecek.
7 numaralı Sweet Sacrifice virajı 1,5 boy farklı önde dönüyor. Orta kulvardan 5 numaralı Canım Senin, içeriden 1 numaralı Bebroz'un en dış kulvardan 4 numaralı Agent Queen'in ve Thunder Jets'in atakları var. 7 numaralı Sweet Sacrifice son 200'e yaklaşılırken rakiplerine direndi. 5 numaralı Canım Senin, 4 numaralı Agent Queen dışarıdan 3 numaralı Thunder Jets gelmeye çalışıyor. 7 numaralı Sweet Sacrifice 3 boy farkla yarış lideri. 3 rakibini de arkasına aldı. 3 boy fark yaptı. 7 numaralı Sweet Sacrifice kazandı. 5 numaralı Canım Senin ikinci, 3 numaralı Thunder Jets üçüncü, 4 numaralı Agent Queen dördüncü, 1 numaralı Bird Rose yarışı 5. olarak tamamladı. Buca Kaymakamlığı koşusunu 7 numaralı Sweet Sacrifice Akın Sözen'le kazandı.
Bu sırayla kısraklar düzlüğe çıktı. 4 numaralı Monkör düzlüğe önde çıktı. Orta kulvardan 8 numaralı Tornado Maiden'ın, dışarıdan da 1 numaralı Rodop Güzeli'nin gayretleri var. Dıştan gelen 1 numaralı Rodop Güzeli liderliği aldı. Ortada 8 numaralı Tornado Maiden. Şimdi dışta 2 numaralı Kantalup da gayretleri var. Son metrelere doğru koşunun lideri 1 numaralı Rodop Güzeli, fark 2 boy kadar. 2 numaralı Kantalup fark azaltmaya çalışıyor. Dıştan da 6 numaralı La Cucaracha'nın gayretleri var. 1 numaralı Rodop Güzeli koşuyu kazandı. 2 numaralı Kantalup ve 6 numaralı La Cucaracha ikincilik için aynayı yakın geçtiler. 3 numaralı El Rio da koşuyu 4. sırada tamamladı. 7 numaralı Deep Liner da 5. oldu. 4. koşuyu Antalya'da 1 numaralı Rodop Güzeli Mehmet Kaya ile kazandı.
Düzlüğe çıkıldığında da içerideki 5 numaralı Gubaz yarışın lideri, orta kulvardan 2 numaralı Niğbolu'nun, dışarıdan da 1 numaralı Aktaşkaya'nın ataklarıyla son 3-400'e girildi. Lider 5 numaralı Gubaz, dışarıdan şimdi 1 numaralı Aktaşkaya geldi. İçindeki iki rakibini yakaladı. Hatta öne de geçti 1 numaralı Aktaşkaya. 2 numaralı Niğbolu'nun, 5 numaralı Gubaz'ın atakları var. Son 150 metreye de 3 boy farklı 1 numaralı Aktaşkaya önde geliyor. Farkı daha da açıyor 1 numaralı Aktaşkaya. 5 boy farklı önde ve 1 numaralı Aktaşkaya yarışı kazanıyor. İkincilik için 2 numaralı Niğbolu ve 5 numaralı Gubaz fotoyu beraber geçti. 4 numaralı Esen Batu 4. 3 numaralı Bahadır da yarıştan 5. olarak ayrıldı. 1 numaralı Aktaşkaya Mehmet Kaya ile kazandı.
3 numaralı Varlık Efes'i sırasıyla viraj dönüldü. Virajı 2,5 boy farklı önde döndü 4 numaralı Yaşar Bey. Dıştan 1 numaralı Özbucak'ın, orta kulvardan Turbo King'in, bariyer dibinden de 3 numaralı Varlık Efes'inin çabaları var. Bu safkanların 2 boy kadar gerisinde de Zagros Aslanı. 4 numaralı Yaşar Bey pistin ortasında 1,5-2 boy farklı lider. Dıştan 1 numaralı Özbucak'ın, içeriden 3 numaralı Varlık Efes'inin çabaları var. Safkanlar bu şekilde son 200'e girdi. 4 numaralı Yaşar Bey rakiplerine direniyor dıştan. 1 numaralı Özbucak geliyor. 4 numaralı Yaşar Bey'ini 1 numaralı Özbucak yakalıyor ve kazanıyor. 4 numaralı Yaşar Bey koşunun ikincisi oldu sevgili izleyiciler. 3 numaralı Varlık Efes'i 3. 5 numaralı Zagros Aslanı 4. 2 numaralı Turbo King'de yarışı 5. tamamladı. Adil Tügel koşusunu 1 numaralı Özbucak Mehmet Kaya ile kazandı.
9 numaralı Leonidas dışlarında, 13 numaralı Ormancı Bey aralarında, 2 numaralı İlle de Sürmeli dışlarında da 8 numaralı Kurtoba sırasıyla son 400 metre girildi. 4 numaralı Baytaylan öne geçip farkı bir anda 4 boya kadar çıkartıyor. Daha geride 9 numaralı Leonidas dışarıda, 2 numaralı İlle de Sürmeli onun dışında. Şimdi 10 numaralı Sancar'ın atakları var. Fark 4 boy içeride. 4 numaralı Baytaylan önde dışarıda. 2 numaralı İlle de Sürmeli ikincilikte, 2 boy gerisinde de 10 numaralı Sancar sırasıyla son 100 metre giriliyor. Fark 5-6 boy kadar. 4 numaralı Baytaylan önde ve koşuyu kazanıyor. 2 numaralı İlle de Sürmeli ikinci, 10 numaralı Sancar üçüncü, 6 numaralı Duman dördüncü, 9 numaralı Leonidas da beşinci oldu. 4 numaralı Baytaylan Mehmet Kaya ile 5. koşuyu kazandı.
400 geçilmeden hemen dışına doğru geliyor 1 numaralı WARDENCLYFFE. Son 300 metreye girildikten sonra rakibini yakalamakta zorlanmıyor. Son 300 metreye girilirken 1 numaralı WARDENCLYFFE lider. Mehmet Kaya geriyi kontrol etti. Safkan da emin adımlarla fule yaparak fotoya doğru ilerliyor. Attığı her adımda rakiplerinden biraz daha uzaklaşıyor. Çok kolay yine her zamanki gibi ve fotoya doğru emin adımlarla ilerlerken bir birinciliğe daha imza atıyor WARDENCLYFFE. 2 numaralı Dragon Pulse ikinci oldu. 4 numaralı Appreciate Proteo üçüncü. 3 numaralı Poker Face'te yarıştan dördüncü olarak ayrıldı. Şencan Fotocan koşusunu 1 numaralı WARDENCLYFFE Mehmet Kaya ile kazandı.
Orta kulvardan 3 numaralı Erbaalı Sadi'nin, içeriden 4 numaralı Mr. Rhythms'in çabalarıyla son 400 metreye girildi. 2,5-3 boy farklı yarışın lideri 2 numaralı Money Hunter. 3 numaralı Erbaalı Sadi'nin içeriden 4 numaralı Mr. Rhythms'in atakları olsa da bu ataklardan etkilenmedi. 2 numaralı Money Hunter son 200 metreye girilirken de liderliğini 3 boy farkla sürdürüyor. İkincilikte de 3 numaralı Erbaalı Sadi var. Son 100 metreyi de 3 boy farklı lider koşuyor 2 numaralı Money Hunter. 3 numaralı Erbaalı Sadi de ikincilikte koşu 2 numaralı Money Hunter kazanıyor. 3 numaralı Erbaalı Sadi ikinci oldu. 5 numaralı Ventum üçüncü olurken 4 numaralı Mr. Tims de koşuyu 4. olarak tamamladı. Yarışı 2 numaralı Money Hunter İbrahim Sefa Söğüt'le kazandı.
Orta kulvardan 2 numaralı Thessaloniki Tail. Daha geriden 1 numaralı Muğlalı Vargas'ın, içeriye yakın 3 numaralı Almanyalı kızın çabaları var. Bu metrelere kadar rakiplerine direndi 5 numaralı Speedy Soul. Önde 2 boy farkla lider. İkincilikte 6 numaralı Peloş My Love var. Geriden Muğlalı Vargas, içeriden 3 numaralı Almanyalı kızın çabaları var. 5 numaralı Speedy Soul rakiplerine direniyor dışarıdan. 6 numaralı Peloş My Love geliyor. 6 numaralı Peloş My Love Speedy Soul'u yakalıyor ve geçiyor. 5 numaralı Speedy Soul ikinci, 3 numaralı Almanyalı kız ve 1 numaralı Muğlalı Vargas üçüncülük için aynı yakın geçiyor 2 numaralı Thessaloniki Tail'de yarışı 5. tamamlıyor. 6 numaralı Peloş My Love İbrahim Sefa Söğüt'le ilk koşuyu kazandı.
3 numaralı Kızıl Zeyna ikincilikte, geriden 2 numaralı Ateş Bahar'ın, 4 numaralı Baş Süvari'nin çabalarıyla son 200 metreye giriliyor. Liderlik 1 numaralı Şeker Halhal'da son 200 metreye girildikten sonra da farkı korumaya devam ediyor. Aradaki fark 7-8 boy kadar. Geriden yaptığı ataklarıyla ikinciliğe giren Güçlü Rüzgar'ı, yanında da Ateş Bahar var. Son 100 metreye girildiğinde de liderlik 1 numaralı Şeker Halhal'da, fark 3 boy kadar. 1 numaralı Şeker Halhal İbrahim Sefa Söğüt de günün 7. koşusunu kazanıyor. 5 numaralı Güçlü Rüzgarı ikinci, 2 numaralı Ateş Bahar üçüncü, 4 numaralı Baş Süvari dördüncü olurken 6 numaralı Reyhan Gelin ve 3 numaralı Kızıl Zeyna'da beşincilik için fotoyu beraber geçtiler. 1 numaralı Şeker Halhal İbrahim Sefa Söğüt'le kazandı.